Herkese merhabalar değerli veliler. Ben psikolojik danışman, rehber öğretmen Çağrı Çilsal. Bugün sizlere e, özellikle lise döneminde önemli bir konu olan e, sınır koymadan bahsedeceğim. Çocuklarımıza nasıl sınır koyarız? Sınır koymanın kuralları nelerdir? Sınır koymanın çeşitleri nelerdir? Yine ergenlik döneminde e, çocuklarımıza sınır koyarken nelere dikkat etmeliyiz? Sınır koymak tam olarak nedir? Size bunlardan bahsedeceğim. Bunlardan bahsettiğim bir eğitim videosu olacak değerli veliler. İlk olarak şöyle başlamak istiyorum. Sınır dediğimiz şey nedir? Sınır, kişinin isteklerini, ihtiyaçlarını ve tercihlerini ifade ettiği, karşı tarafa ifade ettiği, iletişimde belirlediği çizgilerdir değerli veliler. Bu sınırlar başkalarının sınırlarına da saygı gösterildiğinde karşılıklı ve sağlıklı bir şekilde oluşturulur. Yani sınır sadece kendi sınırlarımız değil, başkalarının sınırlarına da saygı gösterdiğimizde karşılıklı ve sağlıklı bir şekilde oluşur değerli veliler. Yine devam ettiğimizde sınır koyma aslında bireyin kendi varlığını, bakın bireyin kendi varlığını diğer bireylerden ayırt etmeyi sağlar. Bireyin kendi varlığını diğer bireylerden ayırt etmeyi sağlar. Haklarının nerede başlayıp nerede bittiğini, ne zaman bu hakları kullanmaları gerektiğini, nerede sonlandırmaları, nerede başlatmaları gerektiğini anlatan, bunu sağlayan kuralların bütünüdür aslında sınır koyma. Yine ebeveynlerin bir kural ve beklentiyi çocuklarına öğretebilmeleri için kendisini emniyette hissederek hareket edebileceği alanı çocuklarına sunmaları gerekiyor. Yani ebeveynler eğer çocuğuna sınır koymayı öğretmek istiyorsa ilk önce çocuğun kendini emniyette ve güvende hissetmesi gerekiyor. Çünkü emniyette ve güvende olmayan çocuklar ebeveynleri tarafından gösterilen sınırlara riayet etmekte çok güçlük çekecekler. Çünkü önce kendini güvende ve emniyette hissetmek istiyor bir çocuk, değil mi? O yüzden bir sınır koymak ya da sınır koymayı öğretmek istiyorsak ilk önce çocuğumuza güvenli ve emniyetli bir alan sağlamalıyız, sunmalıyız. Yine sınır koyma çocukların zaman içerisinde değişebilen istenmedik davranışları karşısında ebeveynlerin uyguladıkları disiplin becerileridir. Bakın, istenmeyen, zamanla değişebilen davranışlar karşısında uygulanan e, disiplinler. Yine bu beceriyi sürdürebilme ve yeni sorunlar karşısında yeni çözüm üretebilme yeteneğine de karşılık geliyor. Yani biz bir çocuğa eğer istenmediği davranışları ya da bizim e, onun ondan beklemediğimiz davranışları gösterdiğinde ona sınır koymayı öğrettiğimizde aynı zamanda ona bazı sorunlar karşısında da çözüm üretebilme yeteneği de sunmuş, sağlamış oluyoruz değerli veliler. Yine sınır koymada amaç Çocuğun kendine ve çevresindekilere karşı bir farkındalık geliştirmesi, yine öz disiplin ve düzenleme, sorumluluk alma becerilerinin gelişmesi, empati ve anlayışın e, gelişerek buna bağlı bir iletişim kurabilmelerini de aslında sağlıyoruz. Sınır koymadaki amaç bu. Aslında genel manada baktığımızda sınır koyma çocuklara otokontrolü öğretmektir. Yani nedir otokontrol? Kişinin e, kendi kendini, kendi becerileriyle, kendi istekleriyle kontrol edebilmesi, disiplin edebilmesidir değerli veliler. Yine devam ettiğimizde çocuklar kendileri için belirlenen sınırlar tekrar edildikçe, uygulandıkça zaman içerisinde bunları öğrenirler. Yani burada önemli olan şu, biz, biz bir sınır koyuyoruz fakat bunu devam ettirmiyoruz ya da anne ve baba farklı şeyler söylüyor. Bu tekrar edilmediği için devam etmeyecektir değerli veliler. Ama biz eğer sınırlarımızda gerçekten e, tekrar edersek, bunlarda e, hem anne hem baba olarak hemfikir olursak, e, çocuğun bu sınırları öğrenmesi çok daha kolay ve hızlı bir şekilde gerçekleşir. Yine ebeveynlerin gerekli sınırları belirlemesine çocuklar aslında ihtiyaç duyarlar. Bakın, çocuklar ebeveynlerin sınırlar koymasına aslında karşı da gelseler buna ihtiyaç duyarlar. Peki neden ihtiyaç duyuyorlar? Çünkü çocuklar belirgin sınırlar içerisinde dünyalarını e, keşfetme ihtiyacındalar. Yani eğer biz bir sınır koymazsak o alan çok geniş olacak ve çocuk e, orada kendini keşfetme imkanı bulamayacak. Yine çocuklar yaşadıkları ortamları e, ve bu ortamların kurallarını anlamak isterler. Bunun için sınırlara ihtiyaç duyarlar. Ve ebeveynlerinin kendilerinden beklentilerinin ne olduğunu da bilmek isterler. Yani annelerinin ve babalarının onlardan ne beklediğini anlamak ve bilmek isterler. Aslında bu saydığımız üç durum çocukların e, sınır koyulmasını istemesinin aslında belirgin özellikleri. Sınır koymanın önemi peki nedir? Toplum tarafından onaylanan davranışların yolunu belirler sınır koymak. Bakın, toplum tarafından onaylanan davranışların yolunu belirler. Yine bireylerin sosyal ve kişiler arası ilişkilerini belirler ve güçlendirir. Çocukların özgüvenlerinin gelişmesine katkı sağlar. Çeşitli öğrenmelerle hedeflere ulaşılmasını sağlar. Bakın, hedeflere ulaşılmasını sağlıyor sınır koyma. Çok önemli. Yine sorumluluk duygusunun gelişmesini, çocukların sosyal becerilerinin artmasını ve toplumla uyumlu bireyler olmasına olanak tanır sınır koymak değerli veliler. Ebeveynler olarak çocuklarımıza biz sınırlar belirlerken bunun çocuğun hayatındaki önemini temel almamız gerekiyor. Yani sınır koymanın aslında önemi çocuğun e, hayatındaki temel önem. Etkin sınırlar etkili ebeveyn çocuk ilişkisinin de gelişmesinde anahtar role sahiptir. Bakın, sınır gerçekten çocuğun hayatındaki temel önemli durumlardan biri ve gerçekten etkili sınır konulduğunda e, o çocuk ve ebeveyn arasındaki ilişkide daha sağlıklı ve daha gelişimsel bir şekilde ilerliyor değerli veliler.
Peki sınır koymanın türleri nelerdir? Biraz da bunlardan bahsedelim. Fiziksel sınırlar, duygusal sınırlar, kişisel sınırlar, zaman sınırları. Bunları tek tek ele alalım. Fiziksel sınır dediğimiz nedir? Kişinin alanını ve bedenini koruma amacıyla belirlediği çizgilerdir. Özellikle mahremiyet, beden sınırları, çocuğun bedenine ait sınırlar, fiziksel mesafe gibi unsurlar fiziksel sınırlar içerisinde değerlendirilir. Özellikle mahremiyet bakın burada önemli. Yine duygusal sınırlar, empati ve anlayış temel alınarak oluşturulan sınırlardır ve duygusal ihtiyaçların belirlenmesi ve çocuklara destek verilmesi yoluyla oluşturulan sınırlardır. Ve çocuklar duygusal sınırlarda gerçekten kendilerini güvende hissederler. Bir diğer sınır türümüz kişisel sınırlar. Diğer insanlarla etkileşimde ifade edilen tercihler, kararlar, değerler, sorumluluklar, kişinin kendine ve başkalarına olan saygısını yansıtan tüm sınırlar da kişisel sınırlar içerisinde değerlendirilebiliyor. Bir de zaman sınırları var. Özellikle günlük yaşamda bireylerin zamanlarını nasıl kullanacaklarını e, ifade etmede kullandığımız sınırlar. Özellikle lise döneminde akademik başarıda çok önemlidir bu sınır türü değerli veliler. E, zaman sınırı olmadığı yerde gerçekten planlama olmaz. Planlamanın olmadığı yerde de biz gerçek bir başarıdan bahsedemeyiz. Özellikle fiziksel sınırlarda çocuğunuz fiziksel temas istemiyorsa buna hem aile saygı gösterecek hem de diğer bireyler saygı gösterecek. Yine duygusal sınırlarda çocuğun olumlu yani sevinç, mutluluk ve olumsuz diye atfettiğimiz öfke ve üzüntü duygularını fark etmek ve bunları kabul ederek yaşamasına izin vermektir duygusal sınırlar. Kişisel sınırlarda çocuğun odasına girmeden örnek veriyorum kapısını çalmak, özel günlüklerini veya hatıra defterlerini izni olmadan okumamak, eşyalarını izni olmadan e, karıştırmamak ya da eşyalarına müdahale etmemek, arkadaşlarıyla sohbetlerinin e, mahremiyetine saygı göstermek gibi durumlardan bahsedebiliriz. Zaman sınırlarında da çocuğun eve geliş gidiş saatiyle ilgili sınırları belirlemek çok önemli. Yine arkadaşlarıyla vakit geçirme süresinin ayarlanması, özellikle çocuğun teknolojik ve e, sosyal medya dünyasıyla ilgilenme süresinin belirlenmesi de çok çok önemli. Fiziksel sınırlardan e, bahsettik. Kişisel sınırlar, duygusal sınırlar ve zaman sınırlarından bahsettik. Burada bazı önemli kavramlar ortaya çıkıyor. Bunlardan ilki mahrem alanım. Kişilerin ancak çok yakınlarıyla paylaştıkları, mahremiyet olarak nitelenen özel durumların paylaşıldığı alandır bakın. Mahrem alanı. Kişilerin ancak çok yakınlarıyla paylaştığı, mahremiyet olarak nitelenen özel durumların paylaşıldığı alan. Yine kişisel alanın birbirini tanıyan, samimi olan insanlar bu mesafe içinde ilişkilerini sürdürür. Yakın arkadaşlıklar, yakın dostluklar e, ya da ne bileyim akrabalık ilişkileri vesaire gibi. Sosyal alanın bulunulan ortama göre sınırların belirlenmesi.
İşte sürekli gittiğimiz sosyal ortamlarda tanıdık insanlarla rahat bir ilişki kurmak için aslında gerekli alan sosyal alandır. Bir diğer alanda genel alanın birbirlerini hiç tanımayan insanların bulunduğu genellikle açık alanlardır. Yani genel alanım aslında bizim diğer bireylerle çok samimi olmadığımız alanlarda bir arada bulunduğumuz yer aslında. Peki çocuklara sınır koyarken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bir kere sınırları belirgin bir şekilde çizmemiz gerekiyor. Yani ucu açık olmayacak sınırlar. Tam olarak ne istediğimizi söyleyeceğiz. Yine kuralların az ve öz olmasına özen göstermeliyiz. Yani birden çok kural yerine daha az ve daha öz olmasına özen göstereceğiz. Yine kurallarımız açık ve anlaşılır olacak. Kuralları uygularken net ve kararlı olacağız. Bir gün uygulayıp bir gün uygulamamazlık yapmayacağız. Yine problemlerimizi biriktirmeyeceğiz. Çünkü problemlerin birikmesi öfke ve saldırganlığa sebep olur. Yani bir durumdan rahatsızsak bunu söyleyeceğiz. Yine örnek davranışları takdir etmek, çocukla güç savaşına girmemek, kuralları oluştururken onu da sürece dahil etmek, olumsuz eleştiriler e, yapmamak ve en önemlisi de çocuğu koşulsuz ve şartsız sevdiğimizi ona net bir şekilde söylemek değerli veliler. Peki anne babalar neden sınır koymakta zorlanır? Ee, tabii burada bazı durumlar var. Ee, olumsuz anne baba tutumları var. Ee, bunlardan bahsedeceğiz. Ee, ilk olarak izin verici ebeveynlik. İzin verici ebeveynlikte sınırları belirleyen ve uygulayan kimse yoktur. Çocuk her istediğini yapabilir. Çocuktan kurallara uyması beklenmez. Sınırsız bir özgürlük vardır. Özellikle şu cümleyi çok duyarız. Ben yaşamadım, o yaşasın, canı ne isterse yapsın. Bakın bu yanlış bir e, tutum. Yine otoriter ebeveynlikte sınır koymada çocuğun fikri asla alınmaz. Tüm yetki anne ve babaya aittir. Kurallara uyulmaması durumunda çocuk cezalandırılır. Korkuya dayalı ve baskıcı bir anlayış görülür. Örnek olarak saat dokuzdan sonra evden çıkmayacaksın. Çıktığını fark edersem hafta sonu arkadaşlarınla çıkman yasak. İlgisiz ebeveynlik, çocuklar ebeveynleriyle duygusal bağ geliştirmekte zorlanır. Ebeveynleri rahatsızlık vermediği sürece çocuk özgürdür. Yani e, annesine babasına dokunmayan çocuk istediği şeyi yapabilir. Çocuk yalnız kalmaya ve sosyal ilişkilerde başarısızlığa uğramaya meyillidir. Ee, örnek olarak beni rahatsız etme, git şu köşede istediğini yap. Dengesiz ve kararsız ebeveynlikte son olumsuz anne baba tutumları arasında değerlendiriliyor. Kural konur ancak bu kuralların uygulanması değişkendir. Anne ve baba sürekli farklı hareket eder, farklı kararlar verir ve anne baba arasında oluşan dengesizlik çocuğa da yansır. Peki nasıl sınır konulmalı? Buna, biraz da bundan bahsedelim. Doğru sınır nasıl konulur? Demokratik ve güven veren ebeveynlik burada çok çok önemli. Çocuğa ilgi, şefkat ve hoşgörü göstermek gerekiyor. Sınırlar çocukla birlikte çizilmeli. Kurallara ebeveynler de dahil herkes uymalı. Kuralların uyum, uygulanmasında ebeveynler kesinlikle rol model olmalı. Özellikle kendileri uygulamalı ilk önce sınırları.
Çocuğun istek ve düşünceleri önemsenmeli. Çocuğa şiddet yerine e, uzlaşma yoluyla e, hareket edilmeli, iletişim kurulmalı. Aile kural ve sınırlarla ilgili tutarlı ve net mesajlar vermeli. E, ve bu kurallar her birimiz için geçerli. Seni kurallara uyup uymamaya bağlı olmadan koşulsuz seviyoruz cümlesinin de söylenmesi gerekiyor. Peki çocuğumuz sınırlara uymuyorsa? Çocuğumuz sınırlara uymuyorsa e, öncelikle sakin bir e, ses tonu ve iletişim çok çok önemlidir. İlk önce sınırları tekrar bir şekilde tekrar ederek e, çocuğumuza aktarmalıyız. Daha sonrasında kararlı ve tutarlı olduğumuzu çocuğa hissettirmeliyiz. Çocuğunuz e, eğer e, siz sakinleşene e, kadar sınırlara, sınırlara uymuyorsa, sizin sakinleşmenizi beklemiyorsa ne olursa olsun şunu tekrar etmeliyiz. Eee Senin sınırlara uymanı bekliyorum. Bunun için acele etmiyorum ama ben bu konuda e, tutarlıyım, bu konuda kararlıyım e, kelimelerini, cümlelerini de çocuğumuza aktarmalıyız değerli veliler. Sınır koyma ve ceza. Bakın bu ikisi gerçekten farklı. Bir sınır koyma deyince ebeveynlerin aklına, hatta birden çok insanın aklına ceza geliyor. Ama ceza ve sınır koyma aynı davranış, aynı olay değildir. Bunu karşılaştırarak anlatacağız. Sınır koymada şu vardır. Olumsuz davranış ortaya çıkmadan önce gerçekleştirilir. Yani biz bir sınır belirleriz, olumsuz davranışı engellemeye çalışırız. Ama ceza olumsuz davranıştan sonra verilir. Sınır koymada stres azdır, cezada stres çoktur. Sınır koymada destek ve yardım vardır, cezada güç savaşı vardır. Sınır koymada saldırganlık yoktur, cezada saldırganlık vardır. Sınır koymada öfke duygusu hissetmeyiz ama saldırganlıkta öfke hissi yoğun bir şekildedir. Yani o yüzden sınır koyma ve cezanın farkını iyi bir şekilde değerlendirip sınırlarımızı buna göre belirlemeliyiz. İnternet kullanımı ve sınırlar. İnternetin e, yanlış kullanımı bireylerin sağlıksız yaşamasına sebep olur. Yine madde kullanımı ve maddeye ulaşım olasılığını artırır internet, sosyal medya. Cinsel istismar ihtimalini kolaylaştırır. Dolandırıcılık yollarını açar. Kötü niyetli insanlarla kolay iletişime geçmeyi, terör olaylarına ve provokatif etkinliklere kolaylıkla dahil olmaya ve siber, sanal zorbalık gibi olumsuz yaşam olaylarına da e, internet kullanımı maalesef sebep oluyor değerli veliler. Özellikle sınır koymada internet kullanımı e, gerçekten ebeveynleri ve öğretmenleri zorlayan bir durum. Peki ergenlikte sınır koyma e, nasıl değerlendireceğiz? Şimdi biliyorsunuz bunu her zaman tekrar ediyorum. Her girdiğim ortamda, seminerde, veli toplantılarında vesaire özellikle dile getiriyorum. Ergenlik Fırtınalı bir dönemdir değerli veliler. Yani gerçekten e, öğrencinin duygusunun ve düşüncesinin oldukça karmaşık olduğu, bir dediğinin e, bir dediğini tutmadığı, gün içerisinde bile ani duygusal değişiklikler yaşayabildiği bir olay. O yüzden ergenlikte sınır koyma e, ayrı bir parantez açılması gereken bir konu. Ergenlikte risk alma hazzı çok fazladır. Bu hazzı yakalamaya çalışır ergen. O yüzden yetişkinlerin onaylamayacağı davranışları sık sık bir şekilde tekrar eder. E, bu deneyimleri yaşarken ihtiyaç duyacağı şey yetişkinlerin koyduğu bireyselleşme ile birlikte özgür süreci, özgür bir şekilde yaşamak, bağımsız hareket etmek, alınan kararlarda söz sahibi olmak, hayatına kendi yön vermek ister. Ee, özellikle çocuklukta oluşan kuralları artık geçersiz olarak görür. Bunlara uymaması gerektiğini düşünür. Ee, o yüzden hani ergenlikte sınır koyarken biraz daha e, ergeni anlamaya, biraz da onun diliyle hareket etmeye, onun diliyle konuşmaya da özen göstermeliyiz. Yine dönüşümün gerçekleştiği ergenlik döneminde çocuk bir yandan bağımsız olmayı isterken bir yandan da sınırlara ihtiyaç duyar. Gerçekten bakın. Ee, bu süreçte en önemlisi ergeni anlamak, duymak ve ihtiyaç olduğunda onun yanaşabileceği kaynak noktalarını ona oluşturmak, ona sağlamak gerekir. Bu durum ergeni destekleyici ve kapsamlı, kapsayıcı olacaktır. Ee, gördüğünüz gibi ergenlik döneminde bile aslında çocuk bağımsız hareket istese bile, bağımsız hareket, e, yine özgürce davranmak istese bile, çok bağımsız olmak istese bile sınırlara ihtiyaç duyuyor. Peki ergenlik döneminde sınırlar nasıl konulmalı değerli veliler? Ee, İlk önce şunu bilmekte büyük bir fayda var. Ailelerin kendi uyamadıkları, uymadıkları kurallara uymak için ergenleri zorlamaları yüksek ihtimalle sorunlar ortaya çıkaracaktır. Yine özellikle kuralların uygulanma sürecinde olumlu pekiştirmeler yapmak ergeni gerçekten dikkatli olmaya teşvik eden bir durum. Çünkü ergenlik döneminde olumlu pekiştirme çok çok önemli. Yine kural koymada ve ergenden bunlara uymasını istemede aslında en önemli şey ergene her şeyin en iyisini bildiğinizi değil, onun için her şeyin en iyisini istediğinizi göstermektir. Bakın bu çok çok önemli bir ayrım. Aile her şeyi bilen değil, çocuğu için, özellikle ergenlik dönemindeki çocuğu için her şeyin en iyisini isteyen durumdadır, roldedir. Bu çok çok önemli bir ayrım değerli veliler. Evet, sınır koymada e, kısa vadede bahsedeceğimiz şeyler bunlar değerli veliler. Ben hepinize e, sabırla dinlediğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, sınır koymak gerçekten çok çok önemli bir e, kavram. Özellikle çocuğumuzun gelecekte kişisel yaşamında, aile hayatında, meslek yaşamında, e, ilişkilerinde, iletişiminde sağlıklı ilerlemesi, güçlü ilişkiler kurmasında çok çok önemli. Yine akademik başarısını artırmasında da sınır koyma çok çok önemli. Ben sizlerin burada anlattığımız durumlara yönelik bundan sonra e, sınır koyma davranışında hareket edeceğinizi düşünüyorum. E, hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. E, ayrıyeten e, bu sunumun hazırlanmasında e, emeği geçen Aksaray Rehberlik ve Araştırma Merkezi'ne de ayrıyeten e, teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.